Bir söyleyeceği vardır. Sözü ona vermek istiyorum izninizle.
Selamun aleyküm. Biz buraya sizleri görmek için geldik. Tabii ki sizin her ne kadar böyle topluluk, mutluluk içinde olduğunuz müddetçe biz de ara sıra uğrayacağız buraya. Geçen sene de uğradık, bu sene de uğrayacağız. Gene de ömrümüz yettiği müddetçe uğramak istiyoruz, uğrayacağız. Ve dirliğinizi, birliğinizi, beraberliğinizi bozmak isteyenlere de Cenab-ı Allah fırsat vermesin. Siz dirliğinizi, birliğinizi, bu beraberliğinizi bozmayın ve devam edin. İnşallah böyle gider, devam eder sonuna kadar. Bunlardan siz memnun olduğunuz kadar biz de dışarıda olduğumuz müddetçe biz de memnun oluyoruz. Memnunuz da. İnşallah bu devamı devam ettirirsiniz. Devamı, devamlı e, devam ettirirsiniz. Ve köye, memleketimize de giderken aynı bu birlik beraberlik içinde orada da gördüğümüz zaman hakikaten çok mutlu oluyoruz. Biz de seviniyoruz, mutlu oluyoruz yani. Allah cümlemizi mutlu ve sevimli, sev, sevindirsin ve sizin mutluluğunuzu da bozmasın. Bizim de mutluluğumuzu bozmasın. Birlik beraberliğimize deva, deva, daim eylesin Cenab-ı Allah. Cenab-ı Allah ne yaz ederim ki devam eylesin bizim mutluluğumuzu. Şimdi şu anda hakikaten gördüğüm kadarınca yeriniz de çok güzel olmuş. Hakikaten güzel e, tamirat yapmışsınız. Yapanlara ve bunu böyle yürütenlere de Allah razı olsun. Sizin hepinizin emeği var, bizlerin de emeği var diyelim. Allah razı olsun hepinizden. Yaptırandan da, yapandan da, gelenden de, böyle bir mutluluk içinde durandan Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Allah sizden de razı olsun Hacı amcacığım. Muammer abi. Mehmet Hacı. Dayıcığım. Hacı amca bir şey diyor musun?
Ben de aynısını söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyeceğim bir şey yok. Güle güle oturmak nasip oldu Cenab-ı Mevlam. Çok güzel olmuş. İnan ki içeri girince yani içim neşelendi böyle. Güle güle iyi günler Allah kullanmayı nasip etsin. Allah canınızı sağ etsin. Yuvanıza, ailenize bağlı olun Cenab-ı Allah. Kötü günlerden bizi uzaklaştırın inşallah.
Sağ olun, var olun.
Hoş.
Açılış yaptı.
Saçlı bir açılış yapma.